Ödüllü oyun part 4, başlayalım. Baba tek atacak. Ah be. Eğer ben bunu yaparsam abone olun. Baba bu sefer tek atacak. Yes be. Eğer ben bunu yaparsam bu elimde gördüğünüz telefonu bir aboneme hediye edeceğim. Haydi abonem için. Yes be. Eğer ben bunu yaparsam videoyu beğenin. Yes be. Eğer ben bunu yaparsam canın sağ olsun. Ah be, canın sağ olsun. Abone ol, sen de kazan. Ödüllü oyun part 4, başlayalım. Baba tek atacak. Ah be. Eğer ben bunu yaparsam abone olun. Baba bu sefer tek atacak. Yes be. Eğer ben bunu yaparsam bu elimde gördüğünüz telefonu bir aboneme hediye edeceğim. Haydi abonem için. Yes be. Eğer ben bunu yaparsam videoyu beğenin. Yes be. Eğer ben bunu yaparsam canın sağ olsun.